İşte Merzifon, ak kadrolar burada. Ak kadrolarla inşallah 7 Haziran'da güzel günler.
Saygıdeğer milletvekilimiz, il başkanımız, değerli ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, kıymetli milletvekili aday adayı kardeşlerim, hanım kardeşlerim, beyefendiler, bendeniz de sözlerimin başında hepinizi enişten duygularla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Çok kıymetli kardeşlerim, elbette değerli konuşmacılarımız açıkça ifade ettiler. Gerek Gençlik Kolları Başkanı kardeşim, ilçe başkanımız, il başkanımız. Burası bizim ailemiz. Biz bir aileyiz. Ailemizin büyükleri var, küçükleri var. Aile fertleri elbette ilk fırsatı her an bir araya gelmeye gayret ederler. Bir araya gelince özellikle ayrı ayrı yerlerde olurlar. Evlatları olur, amcası olur, dayısı olur, teyzesi olur, ninesi olur, ebesi olur, dedesi olur. Bir araya gelirler. Bu zamanda duymuş oldukları huzur ve mutluluk hiçbir zamanda asla mukayese edilemez. Biz bunlara bayram günü deriz, bayram günü deriz. Hepinizin yakından bildiğiniz gibi her yıl iki tane mübarek bayramımız vardır. O bayramda ailelerimize, evlerimize güzel günün getirmiş olduğu huzur ve mutluluk bambaşka bir an ve zamanı hepimize yaşatır. Aziz kardeşlerim, hanım kardeşlerim, bu kalabalıkta AK Parti'nin bayramıdır. AK Parti'nin bayramıdır. AK Parti'nin bayramıdır. Doğrudur. Havalar biraz soğuktur. Allah hepinizden razı olsun. İlk defa gelmiyorsunuz buraya. Her zaman geliyorsunuz. Bu aciz kardeşiniz acizane 20 yıl öncesinde bu siyasete başladı. 1995 yılında ben siyasete başladım. Siz de yakından biliyorsunuz. 20 yıldır nerede bir ihtiyaç varsa, nerede size bir ihtiyaç varsa hep koşarsınız, gelirsiniz. Buralarda olmadığınız zamanlarda vaktiniz bir zamanınız öyle inanıyorum ki ne kadar gücünüz varsa AK Partimiz için kullanırsınız, yüce davamız için kullanırsınız. Aziz kardeşlerim, Rabbimize binlerce hamdolsun, şükrolsun.
Alnımızın açık olması, yüzümüzün gülebiliyor olması, yapılanlardan duyduğumuz huzurumuz hele ki var. Ya bunlar olmasa ne olur? Dikkat ederseniz şimdi gittiğim her yerde olduğu gibi bu akşam yeni geldim. Merzifon'da da çok resimler var. Aday adayların resimleri var. Aday adaylarıymış ve sizleri tenzih ediyorum. AK Parti adaylarını tabii ki söylemiyorum. Zaten hiçbirinizin resmi yok. Resim olanlardan bahsediyorum. Neymiş? Aday adaylarıymış bunlar. Bunlara aday olacaklarmış, milletvekili olacaklarmış. Peki arkadaş ne olacaksın milletvekili olduğunuz zaman? Ne yapacaksınız? Siz milletvekili olduğunuz zaman ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Şimdiye kadar ne yaptınız? Ne yaptınız? Elinize nerede bir imkan geçti de? Elinize nerede bir güç geçti de? Allah aşkına bu memlekete taş üstüne taş mı koydunuz? Hadi eserlerinizle övünün. Çıkıyor benim ilçe başkanım AK Parti'nin yaptıklarını anlatıyor. Bu oldu, bu oldu diyor. Hadi bakayım siz de çıkın. Hadi bakayım. Buradan ben sesleniyorum. Yüksek sesle söylüyorum. Hadi biz de ekran koyun şuraya Allah rızası için. Hadi bir de siz konuşun bakalım. Bak şunu yaptık, bunu yaptık, şurada şunu yaptık, burada bunu yaptık, belediyede bunu yaptık, şehirde bunu yaptık, köyde bunu yaptık. Hadi bakalım. Hadi konuşun. Biz bunları konuşmayız. Ama milletvekili aday adayıyız. Hadi olun bakalım, olun. Olun bakalım, olabildiğiniz kadar olun. Bu millet Rabbimize hamdolsun kararını verdi. Ayaktan yere sağlam bastı. Kim ne derse desin. Herkes emin adımlarla, huzurla, AK Parti sevdasıyla yoluna gidiyor, yürüyor. Kimse bu işten geride kalmıyor, bu hizmetten geri adım da atmıyor. Arkadaş, hadi yapamıyorsun, projelerden bahsedin, projelerden. Hadi yapamıyorsun, gücünüz yok. Deyin ki biz yapamıyoruz ama asıl olması gereken şudur deyin. Bir hayal anlatın bize. Deyin ki Amasya'da şuna ihtiyaç var deyin. Merzifon'da buna ihtiyaç var deyin. Göynücek'te buna ihtiyaç var deyin. Taşova'da buna ihtiyaç var deyin. Hadi söyleyin bakalım. Bu olmasa olmaz deyin. Hem iş yapmazsınız, hem hayal kuramazsınız. Siz kim, proje kim? Ne yaparsınız? Hadi yolunuz açık olsun, gidin bakalım siz de. Kıymetli kardeşlerim, tekrar söylüyorum. Emin adımlarla, el birliğiyle yolumuza devam edip gidiyoruz. Allah geleceğimizi hayırlı eylesin, bahtımız açık olsun. Öyle inanıyorum ki 7 Haziran'da yapılacak seçimlerde de AK Partimiz arzu ettiğimiz sonucu Amasya'mızda alacak. Elbette Merzifon'umuzda da en güzel sonucu alacak. Ben ona da inanıyorum.
Bazı insanlar olabilirler kendilerine göre. Hepinizi tenzih ederek sizin dışında tabii ki bunlar. Dün şöyle bir şey yapmıştık diyebilirler. Ama bir dakika durun arkadaş diyecek durumdayız. Biz bunu diyeceğiz. Allah'ın izniyle bu seçimde de AK Parti hayali, AK Parti gerçeği yoluna emin adımlarla gidecek. Çok kıymetli kardeşlerim, burada izin verirseniz iki konuda temas etmek istiyorum. Bunlardan birisi aday adayı kardeşlerim. Tabii ki Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah gönlünüzden geçenlerin hakkınızı hayırlısını nasip etsin. Elbette aday aday olmak da bir güçtür, bir cesarettir, bir karakterdir, bir ahlaktır. Herkes yapamaz bunu. Biz aday aday oldunuz, piyasaya çıktınız. Rabbim yardımcınız olsun. Tabii ki hepimiz biliyoruz ki Amasya'mızda milletvekili adayımız 3 tane olacak. 3 tanemiz seçilecek. 3 tanemiz aday olarak karşımıza çıkacak. Diğer arkadaşlarımız da elbette aday olamayacak. Aday aday olarak kalacaklar. Bakın kıymetli kardeşlerim, eğer milletvekili adaylarımız kadar teşkilatlarımızdan da, kadın kollarımızdan da, gençlik kollarımızdan da ve aday aday olan kardeşlerimden de güçte en ufak bir eksiklik olursa eyvah çok yazık olur. Çok yazık olur. İlk gün, hemen ilk anda kimler milletvekili adayımız olmuşsa onların safını hep beraber yerine alacağız. Bağrımıza basacağız. Onlarla beraber hep beraber hizmetimize devam edip gideceğiz. Allah gönlünüzden geçenlerin hakkınızı hayırlısını tekrar ediyorum versin. Ben öyle inanıyorum ki bizim partimiz arkadaşlar kılı kırk yararak bu işleri yapıyor. Hiç tesadüfe dayalı bir iş yapmıyor. Ya şu işe şunun torpili varmış, şu şuradan gitmiş, bu buradan gitmiş. Hiç öyle bir şey yok. Bildiğiniz gibi önce teşkilatlarımızı bir temayülü alındı. Teşkilatlarımıza soruldu. Teşkilatlarımız kendine göre elini vicdanına koydu. Kıymetli arkadaşlarım hakkında bir karar verdi. Arkasından bir kamu yoklaması yapıldı. Bilebildiğim kadar belki bugün de devam ediyor Sayın Başkan. Devam ediyor mu kamu yoklaması hala? Dün bitti mi? Dün bitti. Kamu yoklaması yapıldı. Çok güzel bir ölçü. Aday adaylarımız konusunda bunlar da bir elimizin altına gelecek. Tabii ki sivil toplum örgütlerine de sorulacak. Sivil toplum örgütleri de parti binamızda değil, açık bir otelde gidecekler. Kendileri oylarını kullanacaklar. Onlar görüşlerini belirleyecekler. İl başkanımız geldi, görüşlerini anlattı. Sayın Başkanımız bizzat, il başkanlarımız da bizzat kendisi görüştü. Kendi görüşlerini aldı. Sayın Mehmet Bey de geldi, o da görüşlerini anlattı. Sonuçta kıl kırk yarılacak ve karar verilecek. Bu karar Rabbimin izniyle hakkımıza hayırlı olur inşallah. Yolumuz açık olur. Olan olaya en hayırlı budur deyip yolumuza gideceğiz. Bir diğer konu kıymetli kardeşlerim.
Belki çok zor olan bir konu ama ben bunu anlatmaya bir kendimi zorunlu görüyorum. Şahsımla alakalı bazı kardeşlerimden mektuplar alıyorum. Değişik şekilde konuşmalarını da duyuyorum. Hatta bazı arkadaşlarımdan da ya siz işte İstanbul'dan milletvekili adayı olacak mısınız? Ankara'dan olacak mısınız? Siz adaylığınızı gizliyor musunuz gibi bazı laflar da duyuyorum. Kıymetli kardeşlerim, bu aciz kardeşinizin hepinize, burada bulunan, burada bulunmayan, Amasya'mızın 7'den 70 ile her tarafına binlerce vebali var, hakkı var benim üzerimde. Allah nasip etti. Bu aciz kardeşiniz 3 dönem milletvekilliği yaptı. 3 dönemde her taraftan yakın ilgi gördüm, muhabbet gördüm, dostluk gördüm, gayret gördüm, şecaat gördüm. Hiçbir yerde en ufak kalbimi kıracak bir olayla da karşılaşmadım. En ufak bir aykırı olayla da karşılaşmadım. Bu aciz kardeşim bu görevi 3 dönem yaptı. Arkadaşlar hep devam edip biz mi gideceğiz? Niye biz gidelim? Niye biz gidelim? Bu memlekette hizmetin tek alanı sadece milletvekilliği mi? Yapacağımız çok işler de var. Atacağımız çok adımlar da var. Niye taptaze pırıl pırıl kardeşlerimize gelmesinler? Aday adayı olmasınlar, aday olmasınlar da. Onlar da niye işlerimiz gitmesin? Bu konuda gönlünüzde en ufak bazı kardeşlerimi hissediyorum. Ne olursa Allah rızası için. Bu kardeşinizin yaptığı bu işin hayırlı olduğuna lütfen inanınız. Ben ne sizden uzağım, ne dağın tepesinden köyden uzağım, hiçbir yerden uzak değilim. Ama ne var ki biz de bir insanız, biz de bir Allah'ın kuluyuz. Geçtiğimiz dönem elimizi vicdanımıza koyduk. Bizim artık işin artık bu iş yeter dedik. Ve elbette bıraktık. Ne değişti? Bu dönem geldi. Hadi bakalım yeniden niye başlayalım biz? Kıymetli kardeşlerim, Allah hepinizden razı olsun. Binlerce defa tekrar tekrar söylemek istiyorum. Sonsuz gayretlerinizi gördük. Ama ne var ki Allah canımızı sağ müddetçe son nefesimize kadar hep beraberiz. Hep beraberiz. Gayretimizle beraber olacak. Orada olalım, burada olalım. Şu işi yapalım, bu işi yapalım. Rızayı bariyi gözetelim. Dostluğumuzu incitmeyelim, dostlarımızı incitmeyelim. Muhabbetimizi azaltmayalım. Emin adımlarla bu yolda gidelim. Dostça, kardeşçe, bir elin parmakla gibi yolumuzda gidelim. Ne fark eder? Ha milletvekili olsak ne yazar? Kasap olsak ne yazar? Berber olsak ne yazar? Memur olsak ne yazar? Emekli olsak ne yazar? Bu konuda lütfen bu aciz kardeşinizi anlayışla karşılamanızı özellikle istirham ediyorum. Sizin de bunu çok iyi anladığınıza, benim bu anlayışımı saygıyla karşıladığınıza inanıyorum. Ne olur bu aciz kardeşin hakkınızı helal edin. Çok hakkınız var. Vallahi de söylüyorum, çok hakkınız var. Çok hakkınız var. Bu aciz kardeşinize hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin.
Bundan sonra da hep beraber Rabbim önümüzü açsın, beraber yolumuza gidelim diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Seçimimiz hayırlı uğurlu olsun. Geleceğimiz bereketli olsun. Hepiniz sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Genel Başkan Danışmanımız Akif Bey'in konuşmalarından teşekkür ediyoruz. Şu anda konuşmalarını yapmak üzere.